Türk müziği biçimleri. Türk halk müziği, Türk sanat müziği ve tasavvuf müziği yüzyılları kapsayan köklü kültürel özelliklere sahiptir. Türk halk müziği, Türk halkının düşüncelerini, duygularını ve yaşantısını dile getiren, yaşadığı yörenin geleneklerini ve kendine özgü özelliklerini ifade eden sözlü ya da sözsüz ezgilerdir. Bu ezgiler kuşaktan kuşağa ve kulaktan kulağa aktarılarak günümüze ulaşmıştır. Halk müziğinin bestecileri genellikle bilinmez. Halk müziği eserleri anonimdir. Anonim özelliğiyle toplulukları temsil eder. Onların bölgesel ya da yöresel dil ve tavır özelliklerini yansıtır. Türk halk müziğini uzun hava ve kırık hava olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Uzun hava, ritmi ve ölçüsü belli olmayan, serbest olarak çalınıp söylenen ezgilerdir. Uzun havalar ezgi ve okuyuş biçimi yönünden ait olduğu bölgenin özelliklerini yansıtır. Ağıt olarak hemen her yörede mevcuttur. Ağıdın dışında uzun havalar yöresine göre maya, bozlak, hoyrat gibi adlarla anılır. Şimdi uzun hava örneklerini dinleyelim. İstanbul doğumlu olan Nurettin Çamlıdağ uzun yıllar müzik çalışmalarını Ankara Radyosu'nda yürüttü. Yurttan Sesler Topluluğu'nun kurucularındandı. Türkülerin tüm yurtta dinlenmesinde ve sevilmesinde etkili olmuştu.
Ezo gelin benim olsaydın da seni vermezdim. Feleğe, feleğe, feleğe. Güzel Osman başın için olsun da salma beni dileye. Annen huridir de sen benzersin meleğe. Neneyle, neneyle, bahtı karam neneyle. Çık şuraya dağlarına, da bizim ele eleyle aman eleyle.
Erzurumlu olan Mükerrem Kemertaş uzun havaları ustalıkla icra etmesiyle tanınır. Çok sayıda plak ve kaseti mevcuttur.
Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Ah yar koynunda bir çift suna beslenir, beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kirpiklerin ıslanır.
Kırık hava, halk müziğinde belli bir ritmi ve ölçüsü olan, sözlü ve sözsüz olarak çalınıp söylenen ezgilerdir. Bunlar kendi içinde türküler ve oyun havaları olarak gruplandırılır. Türkü, halkın sevincini, özlemlerini, mutluluğunu, üzüntüsünü, acısını, ayrılığını dile getiren ölçülü halk müziği eserleridir. Türküler halk şiirlerinin yine halk ezgileriyle birleşmesinden oluşur. Türküler Anadolu'nun her yöresinde değişik adlarla anılır. Deyiş, semah, halay, zeybek, horon, bar bunlardan bazılarıdır.
Şimdi sırasıyla deyiş, semah, halay, zeybek, horon, bar örneklerini dinleyelim. Türk Halk Edebiyatı ve musikisinde türkü, mani, koşma gibi nazım şekilleriyle yazılan ezgili şiir türlerinin genel adıdır. Türk Halk Müziği içinde yer alan deyişler, vokal veya vokal enstrüman beraberliğiyle söylenir.
Pir Sultan Abdal'ından göze bakmaz, Hak'tan emir olmayınca rahmet yağmaz. Şu zalimin taşları hiç bana değmez, İlla dostumun gülü yaralar beni. İlla dostumun gülü yaralar beni, vay beni beni. Her daim her daim çağır Hızır'ı. Unutma unutma bey divane. Eksi gün olursa yakaya yapış. Hiç kimseler bilmez bunu divane. Bey divane.
Bağlama eşliğinde kadın ve erkeklerin çalınan ezgiler eşliğinde birlikte yaptıkları dinsel danslardır. Semahta el ve ayak figürleri vardır.
Düştüm bir sevda peşine, benliğimi yaktım geldim.
Eller ve kollar kuşun uçuşunu simgeler.
Gülden geçip dikenine yüreğimi taktım geldim. Gülden geçip dikenine yüreğimi taktım geldim. Doğdum bezlere belendim, doğdum bezlere belendim, aşk beşiğinden elendim. Cemre gözlü kardelendim, zehmeride çıktım geldim. Cemre gözlü kardelendim, zehmeride çıktım geldim.
Dağı taşı çölü hanı, dağı taşı çölü hanı çok.
Davul zurna eşliğinde el ele tutuşularak, kol kola girilerek ya da omuzlardan tutuşularak topluca oynanan ve değişik türleri bulunan halk oyunudur. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Çukurova bölgesinde oynanmaktadır. Ege bölgesine özgü bir halk oyunudur. Köklü bir tarihe sahip olan zeybek, Aydın, Muğla ve Denizli dışında İzmir ve Manisa'nın köylerinde de oynanır. Zeybek oyununun adı da Efelerden gelmektedir. Oyundaki figürlerin çoğu semboliktir ve Efelerin yiğitliklerini anlatır.
Türkiye'nin Doğu Karadeniz bölgesinde birçok kişinin el ele, kol kola tutuşup kemençe eşliğinde oynanan çok hızlı bir halk oyunudur.
Haydi bakalım. Hop, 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 hop.
Erzurum, Erzincan, Gümüşhane ve Bayburt'ta yaygın olarak gelişmiş, halkın oynadığı halk oyunlarıdır. Bar tutuşmak olarak adlandırılan bu oyunlar halaya benzemekle birlikte kol ve el hareketleri ön plandadır. Halaya göre ezgileri daha ağırdır.
Oyun havaları, halk oyunlarına eşlik amacıyla çalınıp söylenen eserlerdir. Bunlar sözlü ya da sözsüz olabilirler. Karadeniz bölgesinde horon, Trakya'da karşılama, Ege bölgesinde zeybek, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde halay adıyla anılır. Bunların dışında kaşık, bar, teke, hora, seymen gibi yöresel oyunlarımız da vardır.
Çıksana kapılara, kara gözlü Ayşe. Çıksana kapılara, kara gözlü Ayşe. Sirpanın tepesinde vardır dikili taşlar. Sirpanın tepesinde vardır dikili taşlar. Omuzundan aşağı dökülürse saçlar. Omuzundan aşağı dökülürse saçlar.